Yardıma ihtiyacı olan siz misiniz?
Benim tedavimi sen mi yapacaksın? Geçen gün hastanede bana yalancı diyen sen değil miydin? Senin yüzünden rezil oldum. Yardımına ihtiyacım yok.
Lütfen beni dinleyin.
Sus! Sakın konuşma. Bana yardım falan etmeyeceksin. Hadi şimdi evimden git.
Efendim, dinleyin. Beni buraya Api gönderdi.
Çekil git şuradan. Hadi. Rişap!
John! John! Kaldır şunları.
Senin için gelmedim. Bu eve sadece o yaşlı hanım için geldim. Ben deli değilim. Fizyoterapistim.
Anladım. Anlaşılan bu kız evime girmenin bir yolunu bulmuş. Sırf bana yakın olmak için. Gerçekten zekiymiş. Ama buna asla izin veremem. Planını bozmanın bir yolunu bulmalıyım.
Rişap! Rişap!
Sonuçları tekrar size göndereceğim.
Oh, sürekli telefondasın.
Bu projeye bir başlayalım. Bir sonraki projeyi konuşuruz. Evet, bizzat ben ilgileneceğim.
Rişap, konuşmalıyız.
Merak etmeyin.
Rişap, sen...
Tamam.
Rişap, dinle beni.
Evet, projemizde herhangi bir sıkıntı çıkmayacak. Siz sakın endişelenmeyin.
Fizyoterapiste ihtiyacım yok. Anladın mı?
Bunu alabilirsiniz. Ama ne olur onu cezalandırmayın.
Onun beni tedavi etmesine ihtiyacım yok.
Kimden bahsediyorsun?
Bu kızdan.
Ne? Bu kız buraya çalışmak için mi geldi? Abi onu tavsiye ettiğine göre işinde uzman olmalı. Neden onu bir kez denemiyorsun? Eğer beğenmezsen işe de almayız.
Hayır Rişap. Ona ikinci bir şans verdim. Ama demek ki anlamamış. Bu kadın eve gizlice girdi.
Eve gizlice girdi derken onu nereden tanıyorsun?
Boş ver. Anlatması uzun sürer ama kısaca bahsetmem gerekirse peşimde dolanıyordu. Çok kızla tanıştım. Ama onun gibisini görmedim.
Alo?
Demek ki yanlış anlamışsın. İlgimi çekmiyorsun, anladın mı beni?
Gözün bende biliyorum.
Kızlara mıknatıs gibi yapışıyorsun ama bu hiç umurumda bile değil.
Bana bayıldığını biliyorum.
Senin gibi şımarık bir adama bayılacak kadar aptal değilim.
Kedi ulaşamadığı ciğere mundar dermiş. Doğru mu?
Kes şunu artık. Benimle uğraşmayı bırak. Senin işin gücün yok mu?
Yeter artık. Bırakın çocukluğu. 2 dakika sessiz olun. Ne oldu babaanne?
Ben deli falan değilim. Bunun hiç tecrübesi yok. Bana hiçbir faydası olamayacak. O tedavi edeceğine hastaneye giderim. Evet, bunu yaparım inan. O beni tedavi edemez.
Üzgünüm.
Özür dilerim. Maalesef seni işe alamam. Ama babaannemi hastaneye gitmeye ikna ettiğin için sağ ol. Alo?
Vay. Ne atıştı. Tam isabet. Oh. Çok kötü bir atıştı.
Mutluluğumu kiminle paylaşacağım? Ben Pragya'yı arayacağım. Her şeyi anlatmalıyım ona. Tanu ve Aliye'yi dinlemesin.
Evet, ben Aliya.
Merhaba, Pragya orada mı?
Oh, ona ne diyeceksin? Söyle, mesajını ben iletirim.
Bana bak. Pragya ile konuşmam gerekiyor. Telefonu ona ver. Oraya gelirsem sana neler yapacağımı gösteririm, anladın mı? Telefonu ona ver.
Pragya. Arayan annen. Al konuş.
Annem mi?
Pragya'nın annesi. Al.
Canım annem.
Pragya, hemen buraya gelmelisin kızım. Sana çok önemli bir şey anlatmalıyım.
Aa, hayır. Aa, şu an oraya gelmem imkansız çünkü Abhi'ye yemek yapmam gerekiyor. Ayrıca babaanneye bir sözüm var.
Üzülmesini istemem. Şimdi efendim teyze. Teyzem beni çağırıyor da.
Sen iyi bir eş ve gelinsin. Bunu biliyorum kızım. Yapacak çok işin var ama bana da zaman ayırabilirsin. Önemli diyorum sana ve yalnızca sana anlatabilirim. Lütfen hemen gel.
Ne yapacağım? Ne desem dinlemeyecek.
<laughs> Bu gerçekten çok güzel bir haber. Duyduğunda havalara uçacaksın. Lütfen yanımda ol. Acele et ve buraya gel.
Tamam. Bir an önce gelmeye çalışırım.
Canım kızım, kendine iyi bak, görüşürüz.
Şu yaptıklarına bak. Senin yüzünden bu işe beni bulaştırma demiştim. Beni suçuna alet ettin. Sadece bu olaya olsa halledebilirdim. Ama başkalarıyla da uğraşmamı istiyorsun sen. Oraya gitmemi istiyor. Nasıl gideceğim? Nerede olduğunu bile bilmiyorum. Senin düşüncenin aksine Sarla hiç de budala değil. Pragya olmadığımı bal gibi biliyor. Canımı okuyacak. Adım kadar eminim.
Sessiz ol.
Beni yakalayacak ve planladığın her şey çöpe gidecek.
Şşt! Sana sessiz ol dedim.
Ne olacak peki?
Ne kadar hoş. Her şeyi kendin mahvediyorsun. Sonra çözüm için bana geliyorsun. Ha? Sonra da düzeltmemi bekliyorsun.
Dediklerimi anlamıyor musun? Bu işten sıyrılabilmek için elimden geleni yaptım. Beni dinlemeye bile tenezzül etmedi. Yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Ona yanlış kapıyı çaldığını ve benim onun kızı Pragya olmadığımı o zaman söylemeli miydim? Ona iki kadının Pragya rolü yapmam için buraya getirdiğini mi söyleseydim? Söyle.
Kes artık. Dinle. Oraya gitmen gerekiyor.
Ben...
Sana bunu söylemiştim. Çutki'nin hastalığını unutmuş gibisin. Pekala. Öyleyse hatırladığına göre seni bırakayım.
Hayat beni neden buraya sürükledi? Aklımda birçok cevaplanmayan soru var. Ama cevabım yok. Elimden geleni yaptım ama iş bulamadım. Şimdi de Srishti beni evden kovdu. Hah, bir iş bulabilseydim güzel bir ev kiralayabilirdim. Nasık'taki evimizi sattık. Şimdi de annemi bulmak için Mumbai'ye geldim. Babamın son dileği buydu, onu bulmam gerekiyordu. Annemi bulamadım. En azından bir iş bulsaydım. Ne işim var ne de kalacağım bir evim. Bana haksızlık ediyorsun. Neden beni cezalandırıyorsun?
Baloncu geldi, baloncu.
Ben kendi sorunlarım için çok fazla kafa yoruyorum. Şu küçük kıza bak. Sorumluluklarıyla başa çıkıyor. Ve sorunlarıyla boğuşuyor. Ama pes etmiyor. Elimde sadece bu kadar kaldı. Önemi yok. Zavallı kız en azından karnını doyurur.
Balonların tanesi 10 rupi. Bir balon alın.
Affedersin. Bir tane balon alacaktım. Fiyatı nedir?
10 rupi.
Sen 3 balon ver.
Yakışıklı prensini bulacaksın. Ona balonlarını verirsen hayatının sonuna kadar senin kölen olur.
Acaba kimden?
Affedersiniz.
Alo. Evet. Peki.
Çok üzgünüm. O benim balonum. Elimden kaydı. Teşekkür ederim.
Vay canına. Bana yaklaşmak için her yolu deniyorsun. Senin yüzünden evi temizlettim. Senin gibi böcekten kurtulmak için. Pes etmiyorsun. Sen gerçekten delisin. Farkındasın değil mi? Bu arada sevgini başkasına göster.
Affedersin. Çok kibirlisin. Bu senin için hiç iyi değil. İkincisi, sen sevgiye layık biri değilsin.
Kim yolladı bunu? Babaanne, bu sana olan aşkım. Al bakalım. Sana veriyorum çünkü benimle doktora gitmeyi kabul ettin. Tamam mı?
Deli. Teşekkür ederim.
Senin için.
Anlatacaklarıma inanamayacaksın. Neler oldu bir bilsen.
Gerçekten çok haklısın. Ben de inanmam. Vaktini boşa harcama. İzninle yapmam gereken şeyler var.
Hayır hayır bekle. Demek istediğim, sana söylemek üzere olduğum şey seni şoke edecek. Çok, çok mutlu olacaksın.
Mutlu mu edecek? Hikayeyi illa anlatacak gibi.
Bunca yıldır iki kızımı bana vermesi için Tanrı'ya dua ediyordum. Ve Yüce Tanrı onları bana gönderdi.
Yüce Tanrım. Zaten yeterince büyük bir ailem var. Şimdi de iki kız kardeş çıktı. <laughs>
İnanılmaz değil mi? Ben de inanamadım aslında. Belki de kaderimizde olan budur. Abhi onları buraya getirmişti. Sonra Canki yüzüğünü kaybetti. Ona kızların yüzüğü çalmadığını söyledim. Ama tanımıyordum kızları. Ben de onların çantalarını aradım. Eşyalarını karıştırdım. Çerçevedeki fotoğrafta kızların yanında senin babanı buldum. İnanmıyorsun değil mi? O kızların benim çocuğum ve annemin de torunu olduğuna çok uzun süre ben de inanamadım.
Sarla, doğru mu?
Evet, bu doğru.
Bizim çocuklarımız mı?
Yanımdalardı ama ben onları tanıyamadım bile. Onları öpmek istedim ama öpemedim. Sarılmak istedim ama sarılamadım. Onlara sevgimi göstermek istiyordum. Bunca yıldır veremediğim sevgimi vermek istiyordum. Ama meğer annelerinden nefret ediyorlarmış. Onlara söylersem bu evden giderler.
Onları nasıl durduracağız peki?
İşte Pragya'yı da bu yüzden çağırdım.
İyi düşünmüşsün.
Burada kızlarımın kalmaları için bana yardım et lütfen Pragya.
Ben mi?
Sen bilirsin, bu evi terk etmemeleri için ne yapmamız gerektiğini bize söyleyebilirsin.
Onlarla saklambaç oyna.
Ha?
Saklambaç oynayın derken...
Sana henüz kızları olduklarını söylemediler. Sen de anneleri olduğunu söyleme. Böylece burada kalır, kim olduğunu bilmezler. Sen de şefkatini gösterirsin onlara, sevgini verirsin. Onlarla bağ kurduğunda sonsuza dek yanında kalırlar.
Ama kızım, annenin bunu yapmasına imkan yok. Aralarında çözülmeyecek sorunlar var diyorum.
Ne diyorsun sen?
Dediğim gibi Sarla küçük olan kızı çok fena şekilde azarladı. Ona sert bir tokat attı. Ayrıca toparlanıp gitmelerini istedi. Akşama kadar evden gitmelerini söyledi. Gitmelerini nasıl engelleyeceğiz?
Bir yolu var. Elbet biliyorsunuzdur. Büyüklerimiz ne demiş? Bir işi bitirmek için her yol denenir. Sevgi işe yaramıyorsa nefret yarar.
Nasıl yani?
Burada geçici olarak kalıyorlar. Ödeme yapmalılar. Onlara 2 gün içinde kira ödemeleri gerektiğini söyle. Küçük olan daha zeki demiştin. Burada kalmazsa bir aylık kirayı ödemez. Ve ikisi de yeni işe başladı. Değil mi? Paraları yoktu. Ancak ay sonu para verirler. Burada bir ay kalabileceklerini söyle. Kirayı ödediklerinde giderler. Bu bir ay boyunca aranızdaki sorunları düzeltirsiniz. Tamam mı?
<laughs> Harika.
Biliyordum. Çok duyarlı birisin sen. Ne zaman başım sıkışsa her zaman yanımda oluyorsun.
Sorun halledildiğine göre ben artık yavaştan gideyim. Ha?
Nereye gidiyorsun? Sana güzel yemekler yaptım. Yemeden mi gideceksin? Beklesen hemen getiriyorum.
Hastane iyi görünüyor. Şansımı denemeliyim. Acemi de olsam ben yine de şansımı deneyeceğim.
Hadi gel.
Ah, yüce Tanrım.
Bu yüzden evde yardım almanı istedim senin. Ama sen son zamanlarda çok inat ediyorsun babaanne.
Kes sesini. Sadece ayaklarım ağrıyor benim. İnatçıyım, ne olmuş? Yaşlılar da inatçı olabilir. Eğer şikayet edersen ayağım daha da kötü olacak.
Yine duygu sömürüsüne başladın.
Ama hiç de öyle değil. Ah, sen de kimsin? Ne yapıyorsun?
Dur.
Ayağınızı çıkarın.
Ay bu o kız değil mi? Öcünü alıyor. İnan bana öcünü alıyor.
Bekle, ne yapıyorsun?
Rişap bir şey söyle.
Biraz bekle.
Ne yapıyorsun sen? Dur, dur diyorum.
Nazik olun. Nazik olun, biraz nazik olun.
Oh dur. Yapma. Aa!
Artık giyinebilirsiniz. Doktorla konuşun, bir ağrı kesici versin. Kremi aldıktan sonra hafifçe masaj yapın, olur mu? Ayaklarınızı ılık ve tuzlu suya koyarsanız ağrılarınız geçecektir. Ben az önce kemiğinizi düzelttim. Eğer inatçı bir çocuk gibi davranırsanız acılarınızdan kurtulamayacaksınız. Kararınızı verin. Acı çekmek mi, iyi olmak mı?
Affedersiniz.
Sabah olanlar için çok üzgünüm. Sizden özür dilerim.
Önemi yok.
Rişap, Rişap Luthra.
Bay Luthra.
Eğer sizin için de bir sakıncası yoksa sabah teklif ettiğim işi kabul eder misiniz?
Ama ailenizdeki herkes...
Bunu düşünmeyin lütfen. Çünkü artık tek kelime bile edemeyecekler. Onları bu konuda dinlemeyeceğim.
Ne diyorsun sen Rişap? O beni tedavi etmesin.
Dur artık babaanne. Acı çekiyordun. Acını kim dindirdi? O yaptı. Sana gayet uygun bir terapist. Abi onu övmekte çok haklıydı babaanne.
Pekala. Ona inanıyorum. O süperstarım. Bu yüzden ona bir şans vereceğim. Ama bir tek şans.
Yetenekli olduğunu gördüm. Başka şansa ihtiyacı yok. Yarın başlayabilirsin. Bekle. Bence maaşı siz belirleyin. Ama bilginiz olsun, anlaşmadan önce çek ya da nakit veriyorum ben. Lütfen bunu alın. Bu babaanneme yardım ettiğin içindi. Bunu bir teşekkür olarak kabul et. Öyleyse yarın sabah görüşürüz.
Tamam.
Bol şans.
Teşekkür ederim.
Yakışıklı prensini bulacaksın. Bu balonu ona verirsen hayatın boyunca senin kölen olur.
Bu balon...
Fikrim yok. Bir yerden geldi ve arabama düştü. Kime ait acaba?
Ah, hadi Preeta. O küçük kızın sözlerini bu kadar ciddiye alamazsın. Tamam.
Bu kız çok akıllı görünüyor. Onu evimden yollamanın yolunu bulmalıyım.
Ama Karan beni tehdit etti. Beni görürse kötü olur. Onun ne yapacağı belli olmaz. Beni görünce bundan hoşnut olacağını hiç de sanmıyorum. Deli olduğumu söylüyor. Ona gününü göstermem gerekiyor. Ona haddini bildireceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.